Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, şu anda Eskişehir Sivrihisar'dayız yine. Burada biliyorsunuz ki badem bahçesi projelerimiz yoğun bir şekilde devam etmekte. Hedefimiz 4000 dönüm. İnşallah bunu kat be kat açacağız. Durum onu gösteriyor. Çünkü talepler ciddi manada çoğaldı. Burada neyi anlatacağız? Bademlere bakım nasıl yapılır? Ve görmüş olduğunuz gibi tavsiye ettiğimiz Doktor Humasat markalı humik asit, yani mikro elementli humik asitimizi sizlerle tanıştıracağız. Özellikle tarlayla, toprakla, bitkiyle alakalı herkesin bu ürüne dikkat etmesini ısrarla istiyorum. Çünkü çok özenle yapılan bir ürün. Yani piyasada yüzlerce humik asit adı altında Gidya'dan yapılan, şeker pancarının melasından yapılan, yani şilempeden yapılan ve kalitesiz leonarditlerden yapılan yüzlerce marka var. Doktor Humasat yapılış şekli, özellikle birinci aşamada doğru leonardit seçiliyor olması, yani ham madde çok çok önemli. Asgari %80'larda olan özel leonarditi biz ocaktan alırız ve onu özenle işleyen kimyacımız Musa abimiz ve kurmuş olduğu makine ekipmanları çok çok önemli. Nedir? Çelik paslanmaz, paslanmaz çelik tanklarda ve doğru formülü vererek üretimi yaptıktan sonra da dinlenme tanklarını alır ve separatör makinasından geçer. Yani içerisinde sıfır partikül, sıfır ağır metal ve şey olarak da içerisinde yüksek oranda humik, fulvik ve organik madde içermektedir. Aynı zamanda bitkide, ağaçta daha çok etki edebilmesi için ne yaptık? Mikro elementler de şellatladık içerisine. Yani atom bombası gibi bir şey oldu. Toprak için, bitki için. Gelelim şimdi ağacımıza. 3. yaşını bitirmiş, 4. yaşından gün alan ağacımızdayız şu anda.
Bu ağacımızın bakımlarını düzenli olarak yapmaktayız. Bu senede görmüş olduğunuz gibi patoz makinamızla toprakta bulunan otları tamamen öğütüp toprağa yeniden verip organik madde değerini artırmayı hedefledik. Ve şu anda ekibimiz burada çalışma yapmakta. Dip çapası, yani dibini açmakta. Dipte görmüş olduğunuz gibi değerli dostlar, şöyle dibe bakacak olursanız etraf şu şekilde açılıp, yani yarıçap dediğimiz şekilde açılıp dibe kesinlikle dipten topraklar alınmaz. Yani dibin direkt kökün su alması engellenir bu sayede. Etraftan aldığı suyu köke indirir. Burada sonbahar bakımı dediğimiz bakımı gerçekleştiriyoruz şu anda. Organomineral gübre ve üzerinden Leonardit, üzerinden görmüş olduğumuz gibi Doktor Humasat marka humik asitimizi veriyoruz. Biraz sonra bakır sülfat uygulanacak ağacımıza. Bu uygulamaları yaptıktan sonra da kış uykusuna yatırıyoruz ağacımızı. Bahar geldiğinde, bu sene 4. senesi olduğu için görüyorsunuz meyve gözlerimiz mevcut. Bu sene meyveye yatıracağız ağacımızı. İlk meyvemizi inşallah hep beraber gözlemleyeceğiz. Bu meyveyi doğru doldurabilmesi için ağacın kökten bitki besin elementlerini doğru bir şekilde alabilmesi lazım. Yani vermiş olduğumuz organomineralin yanı sıra humik asit ve leonardit toprağın organik maddesini artırdığı için topraktaki verdiğimiz o gübrenin kök tarafından doğru alınmasını, yani bitki besin elementlerini tam almasını sağlayacak. Bu da ağacımızın hem gelişimine, yani sürgün vermesine, büyümesine, hem de görmüş olduğunuz gibi şu meyve gözlerini çiçekten sonra doğru bir şekilde doldurup içini tamamlamasını sağlayacak. Yani fos bir tane meyvemiz olmayacak inşallah. Bakım çok önemli. Bahar bakımı yapılması şart. Baharda da yine aynı şekilde destekleme, gübrelemesini yapıp yine ilaçlamasını yapıp ağacımızı meyveye hazırlayacağız. Evet değerli dostlar, biz Türkiye genelinde gezmeye devam ediyoruz. Ama Eskişehir, Sivrihisar bizim için çok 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 önemli. Burada bundan 6 yıl önce başlatmış olduğumuz badem projemizi 10 köyde yapmaktayız. Bunu Sivrihisar'ın tüm köylerine yayıp bu bölgeyi bademle anılır, yani bademde bir marka haline getirmeyi hedeflemekteyiz. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Biz size detaylı bir şekilde anlatmaya ve uygulamalı bir şekilde göstermeye devam edeceğiz. Onun haricinde de Doktor Humasat'ımızı Türkiye genelinde, hatta dünyada tarıma gönül veren insanlarla buluşturmaya devam edeceğiz.
Bunu buluşturduğumuzda toprağın ana sütü gibi olduğunu hep beraber göreceksiniz. Sizleri de mutlaka bu ürünü bir defaya mahsus olmak üzere aldığınızda ondan sonra zaten siz kendiniz talep edeceğinizden hiç şüphemiz yok. Mutlaka mutlaka bizden en azından bir numune isteyin. En azından ufacık bir saksınızda, işte küçücük bir bahçenizde deneyin. Bitkilere sorun. Yani Doktor Humasat'ı kendi bitkinize sorun. Ondan bilgiyi doğru bir şekilde alacaksınız. Evet değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben susmadan, durmadan anlatmaya devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.